Herkese merhabalar, ben Tuğba, kanalıma hoş geldiniz. Bu görüntüyü gördükten sonra bu videoyu izlememek elde değil. Pamuk gibi yumuşacık limonlu kek tarifi vereceğim size. İç dokusunu da gösteriyorum. Kesinlikle abartmıyorum. Bugüne kadar yediğim ve yaptığım en lezzetli keklerden bir tanesi. Mutlaka deneyin ve tadına bakın. Özellikle çok ekonomik, az malzemeli bir kek. Tarife başlıyorum. dört adet yumurtanın sarılarını ve beyazını ayırdım ve beyazıyla bir buçuk su bardağı şekerin yarısını çırpıyorum. Diğer yarısını da yumurta sarılarında kullanacağım. Yumurta beyazını yaklaşık bir beş dakika çırptım ve bu kıvamı aldı. Beyazını bir kenara alıyorum. dört adet yumurta sarısını ekliyorum ve kalan şekeri yumurta sarılarının üzerine döktüm. Tekrar çırpıyorum. Yumurta sarıları bu kıvamı alana kadar çırpın lütfen. Ve şimdi blenderımla çırparken yarım çay bardağı sıcak suyu üç parça halinde ekleyeceğim. Bir yandan da çırpmaya devam ediyorum. Suyumun tamamını ekledim. Ve şimdi bir çay bardağı sıvı yağını da ekledim ve tekrar çırpmaya devam ediyorum. Bir adet limonun suyunu ekledim. Ve bir adet limon kabuğu rendesini de ekliyorum. Çırpmaya devam ediyorum. Bir su bardağı nişasta, bir paket vanilya ve bir paket de kabartma tozunu ekliyorum. Yine bir su bardağı unu da eleyerek ekliyorum. Malzeme listesi açıklama kısmında da ayrıntılı bir şekilde yazacak. İyice karıştırdım. Ve şimdi yumurta sarılarıyla beyazlarını karıştırma zamanı geldi. Beyazını videoda gördüğünüz gibi bu şekilde söndürmeden yavaş yavaş yedireceğim. Lütfen bu aşamada videoyu dikkatli izleyin. Ufak bir hatırlatma, kanalımı daha iyi yerlerde görmek istiyorsanız lütfen videolarımı da beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın ve ayrıca bana destek olmak için videomu buraya kadar izleyenler ufak da olsa bir yorum yazarlarsa çok sevinirim. Yumurta beyazlarıyla kek hamurunu tamamen karıştırdım ve kıvamı tam bu şekilde olacak. Daha önceden yağlamış olduğum kalıbıma hamuru döküyorum.
Bu arada bu kek kalıbım bayağı bir eskidi ama ben bu kalıptan geçemiyorum. yüz altmış derece önceden ısıttığım fırında kırk kırk beş dakika pişireceğim. Kekim pişti. Soğuduktan sonra servis tabağına çeviriyorum. Ve sonuç gerçekten mükemmel oldu. Şuna bakar mısınız? Zaten bu görüntüyü gördükten sonra inanın benim konuşmama bile gerek kalmıyor. Mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve üzerinin sosunu hazırlıyorum. üç yemek kaşığı pudra şekerine bir yemek kaşığı limon suyu ve bir yemek kaşığı da su ekliyorum. Bu şekilde sosumu hazırlıyorum. Özellikle bu sosun tadına bayılacaksınız. Böyle hafif limon tadında çok güzel. Kekimin üzerini bu sosla süslüyorum. Biraz da görsellik olsun diye Hindistan cevizi tozu döküyorum. Kekim servise hazır. Birazdan iç dokusunu da sizlerle paylaşacağım ve sizin için tadına da bakacağım. Kekimi dilimledim. Sizlere nasıl pamuk gibi olduğunu daha yakından gösteriyorum. Bunu gördükten sonra artık bu keki hemen kalkıp denersiniz diye düşünüyorum. Lezzeti de şahane bir kek tarifi. Kesinlikle lezzetine garanti veriyorum. Yine güzel bir videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlerle yeni videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Her şey gönlünüzce olsun.